Selam kızlar, ben geldim kız. Neler yaparsınız? Ben bir camı açtım şimdi. Ay çocuk evde yok, anneme gönderdim. Kız kış gününde halı yıkadım ya salak gibi. Ay hiç sormayın ya. 3 gündür havalandırıyorum, koktu ya kız. Ay idare edeceğim diye ne tutumlu biriyim ya. Nedir bu çamaşırlardan çektim, gözünü sevdim. 2 katlı bile yetmiyor ya. Daha bu birinci posta. Bir gün bana da kurutma makinesi nasip olur mu acaba? Milli piyango tutarsa anca alırım herhalde. Acil kuruyacakları petekleri atıyorum. Kış geldi ya artık kolay kurumuyor. Sizde kurutma makinesi var mı? Yoksa benim gibi fukara mısınız kız? Arkadaşlar tam evden çıktım. Ay o ne kız? Kapıcı Rüstem geldi ya. Ne diyorsun Rüstem? Kafanı kırarım ha. Ay ayakkabıları al diyor. Senin görevin o dedim. Kaçıl öte işlerim var dedim. Aa terli etti bana. Ne yapıyor ki bu? Aklı başında değil herhalde. Ah evi başına yıkarım diyor. Kız komşulara bağırıyorum ya. Ay, hiçbiri çıkmadı, öldürecek beni bu. Rüstem etme, elini kana bulama dedim. Ben bir cahillik ettim, sen etme. Ay zorla toplattı ya ki bana. Böyle terbiyesizlik görmedim. Döveceydi ya beni. Kız bir pencereden bakayım dedim. Ah o ne bu? Yumurtacı gelmiş ya. Bina hep doluşmuş da bana demiyorlar. Fesat kı bunlar. Ay asansörler hep aşağı inmiş ya kı. Ne yapacağım ben ya? Dolapta bir tane bile yumurta yok. Yetişmem lazım. Ay gidiyor mu? Bu ne kız? Dur abi geliyorum dedim. Ay gitti ya kız. Arkasından koşturacak illa beni. Heh durdu. Bu neydi kız? Geri gitti ya. Dalga geçiyor benimle. Yumurtasız ne yapacağım ben? Kız bu öğretmen hiç isteği bitmiyor. Hebire hebire ne kız bu? Vallahi bir gün çatacağım bu hocaya. Bugün patates koyayım dedim. Üstüne ben niye ketçap dökmüşüm? Bak hele. Sana mı soracağım çocuğumun yediğini? Meyve ananasmış. Ananası ben hiç görmedim ki nasıl bir şey. Bizde mandalina var. Kabuklu koyacaktım da şimdi laf eder soydum bari. Birer tane de yedik. Ağzımız tatlansın. Hoca ağzımın tadını bozup duruyor. Çocuğa harçlık getirmeye git dedim. Bu ne kız? Bebe yemeğe başlamış bile. Yavrum okulda ye. Zaten geç kaldık, hadi gidelim. Arkadaşlar patates soğan alayım dedim. Burası pek ucuz kız. Pazarlık ettim aldım ya patatesi. Bir de soğana bakıyordum ya. Bu ne kız? Gidiyor ya patatesim. Ah hırsıza bak hele. Millette utanma kalmamış kız, aldım kaçıverdim. Utanmıyor mu hırsızlık yapmaya dedim. Git de çalış. Arkadaşlar tam yolda gidiyordum. Ay ne göreyim kız. Ah balık. Ne kadar büyük. Kız kocaman ya bu. Bütün akrabaya yeter. Vay be paranın gözü kör olsun. Ah ne dedi ki bu? Elledin alacaksın diyor ya. Ay tam kaçıyordum tuttu beni. Şaka mı bu? Kamera şakası herhalde. Abo gerçek gibi kız. Allah canını almasın değil mi? Kız elleyince niye alıyorum ben? Balıkçılar benden uyanık çıktı ya kız. Bir de nasıl bakıyorlar? Salağı kandırdık diyorlar anlarım. Bu balıkçılar ne uyanık çıktı? Bana keklediler balığı. Keyifleri yerinde, bir daha bekleriz abla dediler. Döndüm bir baktım bay bay ediyorlar. Bir de gülüyorlar ya.
Arkadaşlar binayı süpürüyordum, başıma neler geldi. Gelen giden yiyecek döküyor ya. İnsan utanır kız. Bu ne kız? Daha yeni süpürdüm, ne yaptın dedim burayı ya. İşin ne diyor, süpür diyor. Bana bak dedim, babanın uşağı yok. Seni şikayet ederim diyor. Yaşına başına da bakmıyorsun teyze. Korkacağım bu yaşlılardan. Bir de beni tehdit etmez mi? Tenha köşede soracağım sana. Unutur muyum kız? Vallahi yazdım köşeye. Arkadaşlar binayı siliyordum. Neler geldi ya başıma. Hiç sormayın kız. Yarı yamalak işi tutup kaçacaktım. Dışarıda işlerim vardı kız, onları halledecektim. Milletin enayisi ben miyim? Adam akıllı kim iş tutar kaldı? Ah bu ne kız? Yönetici geldi ya. Nereden çıka geldi bu? Bir de bakıyor ya kız. Yakalanıyordum valla. Çaktırmadan şuraları da sileyim. Hep ayak izi yapmış. Bilerek çamurla geldi bu. Öte enzam istedim ya. Onun gıcıklığı. Hayır gitmedi kız. Daha duruyor. Buralar bitince mi gidecek? Geç kaldım ya. Arkadaşlar arabayı yıkayayım dedim. Yıkamaz olaydım ya. Ay düşüyordum kız. Bu adam kim? Bırak diyorum da bırakmıyor. Sülük gibi yapıştı ya. Hayırdır kardeşim, bu benim arabam diyorum. Deli midir nedir, aldık başımıza belayı. 3 TL'm de boşa gidecek. Dövüyorum itiyorum anlamadı akıl hastası. Şaştım kaldım ben bu işi. Ay su bitti veriyor ya elime. Bu ne kız? Ay buradan hemen kaçalım yavrum. Bir daha buraya gelirsem. Arabayı tam biliyorum. Ay para diyor. Git başka kapıya. Bir de bahşiş istiyormuş. Ne bahşişi dedim. Kaçıl öte ezer geçerim seni dedim. Zor kurtuldum deliden.